Hiçbir sermaye gerekmeden, risk almanız gerekmeden, tamamen sevdiğiniz şeylere odaklanarak bir senenin sonunda hayatınızı değiştireceğine emin olacağınız bir iş yapma fırsatı elde etseydiniz bugün, o fırsatı değerlendirir miydiniz? Eğer cevabınız evetse bu videoyu can kulağıyla izlemenizi istiyorum. Çünkü bugün anlatacağım şeyleri harfiyen uygularsanız bir senenin sonunda hayatınızın değişeceğini garanti ederim. Ve benim ağzımdan çok sık duymayacağınız bir şey duyacaksınız şimdi. Bu videoda izleyeceğiniz her şey yatırım tavsiyesidir. Peki bu kadar güçlü olan şey ne? Bugün konuşacağımız kişisel markanızı oluşturmak. Genellikle kişisel marka denildiği zaman insanların gözünde bir sürü video paylaşmalar, editler, içerikler, bir sürü yoğun kitleler ya da kitle oluşturmanın zorlukları geliyor. Fakat bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Gelin isterseniz hikayenin başından başlayalım. Genellikle insanlar kişisel marka oluşturmaya birazcık influencer olarak bakıyor. Çünkü Türkiye'de influencer olmak, Trendyol içerikleri paylaşmak, linkleri paylaşmak, affiliate'ler almak, markalarla anlaşmak gibi algılanıyor. Fakat biz bugün kişisel markaya çok farklı bir yerden bakacağız. Çünkü bizim hedefimiz ünlü olmak falan değil. Herhangi bir konu içerisindeki süreci A'dan Z'ye çıkartmak ve bizim öncelikle nerede olduğumuza bakmak. Örneğin siz web sitesi oluşturma konusunda A'dan Z'ye konuları çıkarttınız ya da süreci çıkarttınız. A noktası sıfırdan başlangıç aşaması olabilir. Z noktası da çok usta, otuz senedir o alanda kendini geliştirmiş, neredeyse tüm şirketler tarafından bilinen ve aranan insan olabilir. Siz bu A'dan Z'ye olan yerde neredesiniz? Örneğin siz altı aydır web sitesi üzerine çalışıyorsunuzdur ve temel şeyleri biliyor ve aynı zamanda belli başlı alanlarda çalışabilecek kadar yetkinliğe sahipsinizdir. Şu anda yerinizi belirledikten sonraki hedefiniz sizin arkanızdan gelen insanlara yol gösterecek içerikler paylaşmak. Teknik olarak Türkiye'de maalesef bunu yapan neredeyse hiç yok. Dolayısıyla hem bunu yapan ilklerden olmanın heyecanını yaşayacak hem de boşluğu doldurarak aslında para kazanacaksınız. Bunun örneklerini az sonra daha detaylı bir şekilde geleceğim. Fakat mantığı anlamanız adına birkaç tane daha örnek vereceğim. Çünkü herkes şunu zannediyor. Benim bir şeyler paylaşmam için, insanları bilgilendirmem için her zaman o en yetkin yerde olmam lazım diye düşünüyorlar. Dolayısıyla bu neye sebep oluyor? Bir, paylaşamıyorsunuz. İkincisi, asla o adımı atamıyorsunuz. Üçüncüsü ise asla bu sektörü değerlendiremiyorsunuz. Örneğin şu anda İngilizce olarak şu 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 konuda takıldım, yardımcı olur musunuz dediğinizde herhangi bir konu olsun girin deneyin. Yüzlerce farklı makale, video ve benzeri görürsünüz. Fakat Türkiye'de Türkçe olarak bunu yaptığınız zaman ki bizim nüfusumuz az değil, seksen milyon nüfusumuz var. Buna rağmen içerik bulmak maalesef çok zor. İşte bunun sebebi yine insanların içerik paylaşmamasından veya bu döngüye çok yanlış bakmasından geçiyor. Dolayısıyla siz şu an hangi yerde olursanız olun ki sıfırdan başlayan, hiçbir yetkinliği olmayan insanlar için de sürecin nasıl işlemesi gerektiğini az sonra anlatacağım. Fakat siz hangi alandaysanız hedefimiz her zaman bulunduğumuz yerin arkasından gelen insanlara göre içerikler üretmek ve kendimiz ilerledikçe oradaki kitleyi genişletmek. Çünkü unutmayın, her zaman için sizin bulunduğunuz yere gelmek isteyen ve o yolun daha aydınlatılmış olmasını isteyen bir sürü insan olacak. Dolayısıyla siz o insanların sorununu çözerek aslında yine bir arz talep ilişkisi içerisine giriyorsunuz ve aslında kendi ekonominizi oluşturmuş oluyorsunuz. Şimdi az çok anladıysak sıfırdan başlayan birisi olarak ne yapabilirsiniz buna bakalım. Eğer siz sıfırdan başlamıyorsanız ve belli konularda yetkinliğiniz varsa merak etmeyin, buraları da izleyin. Çünkü eminim ki başlamanızın önündeki engellerden bazıları başlangıç seviyesinde aşılamayan şeylerden geliyor. İlk olarak anlamamız gereken şey şu. Sıfır seviyesindeyseniz herhangi bir alanı seçmekten ziyade zaten halihazırda talep olan alanlardan birini seçmek her zaman daha akıllıca olacaktır. Çünkü maalesef ki insanların hobilerinin yüzde doksanı para etmiyor. Çünkü kendi çok ilgi alanımız olduğunu düşündüğümüz alan aslında toplum tarafından talep görmediğinde kendinizi istediğiniz kadar orada geliştirmiş olun. Maalesef onu öğrenmek isteyenler olmadığı zaman ya da arkanızdan gelen insan kalabalığı yeterince fazla olmadığı zaman siz oradan para kazanamıyorsunuz. Dolayısıyla ilk hedefimiz zaten sıfır noktasındayız. Bir alan seçeceğiz. O zaman bu alanı seçerken olabildiğince talep olan alanlardan seçmeye çalışalım ki ileride biz o alandaki talepleri değerlendirip kendimiz için bir ekonomi oluşturabilelim. Örneklere gelecek olursak şu anda Türkiye üzerinde yükselişe geçen alanlar dijital pazarlama, S E O çalışmaları, Facebook, Instagram reklamları, TikTok reklamları, TikTok içerik üretimi gibi alanlar teknik olarak hem şirketlerin çok ihtiyaç duyduğu hem de birçok ajansın ya da ajanslarda çalışacak insanların yavaş yavaş kendini geliştirdiği bir alan. Hatta yavaşı da geçtim, epey hızlıca kendilerini geliştirdikleri alanlar. E, bu insanların öğrenecek kaynaklara ihtiyacı var. Daha da önemlisi öğrenirken öğretecek insanlara ihtiyaçları var. Çünkü Türkiye'ye baktığınız zaman şu anda birçok fazla uzman yok. Yani bir şeyler paylaşan, baksanız bir elin parmaklarını geçmez. Şu an Kazakistan'a bile baktığınız zaman binden iki binden fazla okulu, öğretmeni, hocası var. Ya da işte bir İngiltere'ye, Hollanda'ya, Almanya'ya baktığınız zaman yüzlerce insan dijital pazarlamayla ilgili içerik paylaşıyor. E bu insanlara baktığınızda geçmişine yirmi sene, otuz sene dijital pazarlama sektör tecrübesi olan insanlar değil. Kimisi giriyor, altı ay içerisinde tecrübe ediyor, tecrübelerini aktarıyor ve şunu söylemiyor. Ben bu alanda çok uzmanım arkadaş, bakın benim söylediklerime demiyor. Diyor ki ben altı ayda şunları tecrübe ettim. Bu, bu, bu alanda benim çözümlerim şunlar ya da benim görüşlerim şunlar. Siz de bunları uygulayabilirsiniz. Örneğin birçok uzmanın unuttuğu bir şey var. İlk başta yaşanan zorluklar. Dolayısıyla siz seçeceğiniz bir alanda, atıyorum bu yükselişe geçenlerden dediniz ki ya S E O alanına ilgim var. Niye? Ben blog yazmayı seviyorum. Blog araştırmayı seviyorum. Piyasa araştırması yapmayı seviyorum. E bu alana bir sürü talep de var. Hem öğrenmek isteyen hem hizmet almak isteyen insan var. Burada bir market var. O zaman ben bu marketin içerisinde bir yer edinebilirim dediniz kendinize ve girdiniz. İlk hafta yaşadıklarınızı Twitter'dan paylaştınız. Henüz sizin arkanızdan gelen çok fazla insan yok. Çünkü herkesin olduğu büyük kalabalık içerisindesiniz. Fakat bir hafta boyunca içerik paylaştığınız anda bir anda belki yeni başlayan yüzde kırklık kesimin on binlerce insanın önüne geçtiniz. Ve o on binlerce insan o hafta ne yapılacağına dair içerik arıyor. Diyor ki ilk hafta ne yapılır, nasıl araştırılır, S E O'ya nasıl başlanır. Siz onlar için bir yol haritası oluşturdunuz bir haftalık ve onların şu an önündesiniz. Sonraki hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, altıncı hafta artık siz yavaş yavaş S E O alanında analiz nedir, rakip nasıl araştırılır bunu öğrendiniz. Sonra uyumlu bir blog Nasıl yazılır bunu öğrendiniz, bunu paylaştınız. Artık neredeyse birçok insanın önündesiniz. Çünkü çoğu insan daha ilk haftalarda bırakıyor. Fakat henüz hiçbir tecrübeniz yok. Ne yaptınız? Bir tane firmayla anlaştınız. Dediniz ki ben böyle böyle tecrübelerimi paylaşıyorum. Böyle bir tecrübem var. Henüz paralı yapacak durumda değilim. Fakat iki haftalık deneyebiliriz. Zaten sizin için bir risk yok. Sizin olmadığınız kelimelerde listelemeye çalışacağız atıyorum. Onlarla girdiniz, bir case study denemesi yaptınız. Başarısız oldu diyelim. Bunu paylaştınız Twitter'da. Dediniz ki şunlar şunlar yapılmamalı. Belki şu an insanların en çok aradığı şey nasıl yanlış yapmam ya da yanlış nasıl düzeltilir veya ilk başta yanlış yaparsam bunu nasıl anlarım? Böyle bir içerik yoksa siz bunların öncülerinden oldunuz ve bunların hepsi sadece iki üç aylık paylaşımlarınız. Bir anda binlerce insanın aradığı içerikleri paylaşmanın da ötesinde kendi gelişiminizi kanıtladığınız bir kanala sahip oldunuz. Bakın anlatıldığı zaman gerçekten oyun gibi duruyor. Gerçekten güzel duruyor, yapılabilir duruyor. Fakat insanların en çok korktuğu şey şu. Bir şey paylaşacağım, çevremden bir tanesi işte sen o işi mi yapacaksın yapma diyecek. Ya da işte ben bir şeyler paylaşacağım ama başarısız olacağım, utanacağım. Bunların çözümü ne biliyor musunuz? Gidin kendinize farklı bir isimle X C E O'cu diye bir hesap açın. Çevrenizden kimseye söylemeyin. Hatta ilk müşterinizi alana kadar kimse yaptığınızı bile bilmesin. Gerek de yok. Sonra kimse umurunuzda olmadan içerik üretin. Yüzünüzü göstermenize bile gerek yok. Bir hesap atın oraya, C E O'cu yazın, X X X yazın, başlayın üretmeye. Çünkü emin olun sürecinizi paylaşmak diğer her şeyden daha önemli. Ben bazen diyorum o ilk iki üç senemi paylaşsaydım. Çünkü bende de vardı. Yani ne olacak acaba, sıkıntı olur mu? Arka planı göstermeyi çok istemiyorsunuz. Ne zaman ki kendinize güveniyorsunuz o zaman paylaşıyorsunuz ki ben iki üç senedir de yani burada paylaşmaya başladıktan sonra da çok geliştim. Çok farklı işler yaptım. Farklı işlere giriştim ve şunu öğrendim. Artonora falan başladığımızda direkt ilk başladığımız aydan söylemiştim. Anlatmıştım. İyi ki anlatmışım çünkü şimdi geriye dönüp bakınca kanıtlayabileceğim bir şeyler oluyor orada. Bakın ben o zaman ona başlamıştım sıfırdan, şimdi Lamborghini ile çalıştık diyebiliyorum. Dolayısıyla gelişiminizi paylaşmak en önemli varlıklarınızdan birisi olacak ve unutmayın. Siz içerik üreterek Türkiye'de, hatta dünya içinde ama Türkiye'de yüzde birlik kesimin içine giriyorsunuz. Zaten hedefimiz bu değil mi? Kendimize zenginlik aktarmak, zengin olmaya doğru giden yolda adım adım ilerlemek, varlık oluşturmak ve işin güzel tarafı şu. Bunlar geri alınamaz ilerlemeler oluyor. Yani siz altı yedi ay sonra dönüp baktığınızda hem sürecinizi paylaşmış oluyorsunuz, hem o süreçten ötürü bir sürü müşteri ve ekonomi oluşturmuş oluyorsunuz kendinize, hem de yedi ayın sonunda size güvenmiş binlerce insan oluyor çevrenizde. Sizi takip eden müşteri kitleniz oluyor. En kötü ihtimalde bile o ay içerisinde bir Allah korusun hastalandınız, bir şey oldu ve tüm müşterilerinizi bırakmanız gerektiği bir aylığına. Bir ayın sonunda geri döndüğünüz zaman sizin paylaşımlarınızı bekleyen yüzlerce binlerce insan olacak. Elbette kolay demiyorum şu an anlattığım şeyler. Fakat bugün başlarsanız ve her gün sürecinizi paylaşırsanız elbette bir yere geliyorsunuz. Buraya kadar şunu anlamış olmanız lazım. Neden market olan bir yeri seçmeliyim ve neden sürecimi paylaşmaya başlamalıyım? Peki ben Bir marketin gerçekten talep görüp görmediğini nasıl anlayabilirim? Bunun en güzel yolu internete çıkıp gruplar içerisinde gezmek, anahtar kelimeleri aratmak. Eğer şu an sıfır seviyesindeyseniz ki bu videoyu izliyorsanız bugüne kadar ilk defa internetten neler yaparım diye izlediğiniz video değil. Dolayısıyla zaten sizin kafanızda belli soru işaretleri var. Şu nasıl yapılır, buraya nasıl adım atılır, internette nasıl satış yapılırdır belki bu. Atıyorum siz Shopify Dropshipping nasıl yapılır kısmına takılıyorsunuzdur. Araştırıyorsunuzdur uzun zamandır ve emin olun Türkiye'de on binlerce insan var internetten e-ticaret nasıl yapılır diye merak eden. Kendinize küçük bir alan seçin orada. Atıyorum Shopify Dropshipping, S E O Shopify Dropshipping ya da TikTok Organic ile Shopify Dropshipping nasıl yapılır diye. Açın bir Twitter hesabı, açın bir Instagram hesabı. Öğrendiklerinizi paylaşın önce. Ben şunu şunu öğrendim. Bugün şu kanaldan bunu öğrendim. Bugün bu kanaldan bunu öğrendim. Tamam, artık üreten bir insan kademesine geçtiniz. Evet, güzel üretmiyorsunuz. Berbat üretiyorsunuz. Hatta beş kişi bakıyor, dördü kötü diyor. Sorun değil. Diğer ay geçti. Siz öğrendiklerinizi uygulayan biri haline geldiniz. Nasıl? İşte sim kart sipariş ettiniz. TikTok hesabı açtınız. Birkaç video paylaştınız. Başarısız bir TikTok paylaşımcısısınız. Fakat artık uygulayan birisisiniz. İkinci aya geldi. İlk TikTok videonuz yüz bin izlendi. Artık siz sadece öğrendiklerini paylaşan ve başarısız uygulamalar yapan birisi değilsiniz. Siz çalışıp çabalayıp sonunda bir videosunu on bin izletmiş insansınız. yüz bin izletmiş insansınız. Ama hala siparişiniz yok. Sonraki ay yedi siparişe ulaşıyorsunuz. Ve artık siz öğrendiklerini uygulayan ve sonunda sonuç almış birisi haline geliyorsunuz. Ama hala bitmedi. Siz sonraki seferde artık aylık yedi yüz dolara bin dolara ulaşmış biri haline geliyorsunuz. Ve sizin sürecinize bakan biri her adımı açık bir şekilde görüyor. Dolayısıyla artık kişisel markanız olarak birisi size geldiğinde diyor ki ben senden hizmet almak istiyorum, senden yardım almak istiyorum. Dolayısıyla artık kişisel markanızın bugüne kadar paylaştığınız her şeyin bir önemi, bir değeri oluyor. Çünkü unutmayın, şu anda baktığınız herkes ben, o, şu bir sıfır noktasından başladı. Çok kötü günlerimiz, çok kötü yaptığımız şeyler oldu ki bunu kanıtlamak için ilk videolarıma gitmeniz yeterli. Ben çok kötü başladım YouTube'a. Ben Twitter'da ilk başta çok kötüydüm. Instagram'da kötüydüm. Hala da en iyi değilim elbette kendim içimde. Gittikçe gelişeceğim. Gelişmeyi sürdüreceğim. Fakat aslında mevzu zaten o adımı atabilmekte. Dolayısıyla siz internete baktınız, kendi sevdiğiniz, bildiğiniz alan neydi? TikTok Dropshipping'te. Bir sürü araştırma yaptınız ve baktınız ki bir sürü video var bu alanda ya da birkaç kişi video paylaşıyor ama çok izleniyor. Gruplarda konuşuluyor, tamam dediniz, burada bir market var. Girdiniz o alana, üretmeye başladınız ve en sonunda belki dört beş ay, altı ayın sonunda kendinizi kanıtlamış bir hesaba sahip oldunuz. Bunu her alan için uygulayabilirsiniz. Bunu yazılım için uygulayabilirsiniz. Atıyorum yazılım büyük bir alan. Baktınız Python tarafı ya da siber güvenlik tarafı çok fazla ilgi çekiyor. Videolar izleniyor. beş bin, on bin, tamam dediniz, burada bir alan var. Kendiniz girdiniz, yaptınız. Siber güvenlikte sıfırdan bir iş bulmaya kadar giden yedi aylık süreci paylaştınız. Artık siz o yolu bilen ve bildiğini kanıtlamış bir insansınız. Artık insanlar size gelip diyecek ki ya ben iş bulmak istiyorum bu alanda, hangi yolları izlemeliyim? Bir, ücretsiz olarak hizmet verebilirsiniz. İkincisi ise siz onlara sürecin yedi sekiz ayda yaptığınız şeyi bir iki ayda yapmaları için onlara destek olmak karşılığında paralı hizmet verebilirsiniz. Artık kişisel bir markanız olduğu için aslında en güvenilir şeye sahipsiniz insanların gözünde. Dolayısıyla kişisel marka derken şu oluşmasın kafanızda. Ya ben işte bir sürü Instagram İçeriği üreteceğim, YouTube içeriği üreteceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bir sürü içerik insanlar görecek, şu olacak, ünlü mü olmaya çalışacağım değil. Bizim hedefimiz bir milyon, iki milyon, üç milyon takipçi ulaşmak değil. beş bin insana ulaşmak, üç bin insana ulaşmak sizin için yeterli. Dolayısıyla market olan alanları ki az önce üç bin, beş bin diyorum ya, elli bin, yüz bin insanın ilgi duyması bile yeter. Ki S E O alanıdır, dijital pazarlamadır, yazılım alanıdır ya da gitar kursudur, X'tir, Y'dir, Z'tir. elli bin, yüz bin insanı zaten o kümede bulabiliyorsunuz. Bunların hepsi zaten elli bin, yüz bin insanı içeriyor. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke. seksen milyonluk bir ülke. Sizin şu anda ilgi duyduğunuz alanlardan bir tanesine talep gerçekten fazla. Evet, belki çok niş alanlara ilgi duyuyor olabilirsiniz ve Türkiye'de talep çok azdır. Ama sizin şu an ilgi duyduğunuz ve uzun zamandır araştırdığınız alanların en azından bir tanesini ekonomik olarak kullanabileceksiniz. Dolayısıyla şöyle bir bakın, ben son altı aydır neyi araştırıyorum ve araştırdığım şeyler başkaları tarafından da araştırılıyor mu? Girerseniz Google Trends'e bakarsınız, Türkiye'de neler yükseliş geçti bulursunuz. Ve o alanda içerik üretmeye başlarsınız. Mesela şu anda G P T dört yani ChatGPT'nin yeni versiyonu ben bu videoyu çektiğim gün itibariyle yayınlanacak. Birçok insan ve şirket bu yapay zekanın kullanımını öğrenmeye çalışacak. Bunun kullanımını ticari olarak öğrenmeye çalışacak. Dolayısıyla bunu bilen, bildiğini kanıtlayan insanlar ekonomik olarak asla zorluk çekmeyecek önümüzdeki en azından üç dört sene boyunca. Dolayısıyla siz şu anda ben nereden başlayacağım bilmiyorum, bir buraya bakayım diyebilirsiniz. Yani aslında o kadar sonsuz fırsat var ki burada. Sadece bir tanesini seçmeniz yeterli. Dolayısıyla başlangıçta söylediğim bu bir yatırım tavsiyesidir derken inanın abartmıyorum. Bir sene boyunca söylediğim şeyi yaparsanız hayatınız bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Bunun garantisini veriyorum. Dolayısıyla lütfen şöyle bir bakın. Ben neye ilgi duyuyorum ve buna aynı zamanda ilgi duyan bir kalabalık var mı? Var. Tamam. Ben o sürecin içerisinde neredeyim? A, B, C, D noktasında. Ben E noktasındayım. Yani bir iki aydır araştırıyorum. Belli bilgilere sahibim ama henüz pratik bir bilgiye sahip değilim. Tamam. Bu noktadan içerik üretmeye başlayayım. Açayım Twitter'ımı, yazmaya başlayayım. Şu şu şunu öğrendim. İşte ilgili hesapların attığı tweetlerin altına, soruların altına yazayım. Görünürlüğümü artırayım. Aynı zamanda içerikleri üretmeye devam edeyim. Blog yazısı üreteyim, Twitter üreteyim. Hangisi benim için kolay oluyorsa o alanda içerikleri üreteyim. Sonra gittikçe gelişeyim, pratikleşeyim. Gelişimimi sürdürdükçe paylaşımlarımın kalitesi artsın. Kalitesizliğimi umursamadan devam edeyim. Sonra yavaş yavaş kendimi ispatladığım noktada insanlar sürecimi görsün ve gelsin benden ekonomi oluşturabileceğim şekilde destekler alsın, yardımlar alsın. Bu arada sadece hizmet satmak gibi de düşünmeyin. Bunu e-kitaba çevirirsiniz, kitlenize e-kitap olarak satarsınız. Niye? Çünkü zaten bunun için aç insanlar var. Çünkü siz C noktasındasınız ve A, B noktasındaki insanlar C'ye gelmenin yolunu arıyor. Siz D noktasındasınız. Ne kadar ilerideyseniz geçmişinizdeki kalabalık o kadar artar. O kadar çok insana hizmet verebilirsiniz. O yüzden hızlı bir şekilde ilerlemek, çok çok seri bir şekilde öğrenmek önemli ki daha fazla kitleye hitap edin ve bir yandan da Z'ye ne kadar yakınsanız e tabii ki sizin bilginizin değeri o kadar artacak. Dolayısıyla bu ekonomik olarak da size yansıyacak. Ve bitirirken şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu dünyada kişisel servetini oluşturanlar hiçbir zaman en zekiler, en şanslılar ya da en zengin doğanlar değil, her zaman için üretenler ve üretmeye devam edenlerdir. Dolayısıyla yüzde birde yer almak istiyorsanız üretmek zorundasınız.